Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni stüdyomuzda yepyeni ürünlerle çok güzel fiyatlarla sizleri karşılayacağımıza söz vermiştik. Sözümüzü tutmaya geldik. Şimdi birazdan kendimizi kanıtlayacağız. Evet, şu an yeni bir modeldir. iki yüz yetmiş dokuz liraya bulursunuz. Eğer siz bu ürünü iki yüz liraya bulun, biz bu ürünü sizden iade alırız. Bu kadar da netiz, bu kadar da şeffafız. yüz elli lira desek yine satacak adımız gibi eminiz. Ama derdimiz çok para kazanmak değil, herkese ulaştırmak. Herkese ulaştırmak için de en uygun fiyatı vermektir bizim gayemiz. Bütün amacımız bu ve öyle de olduğuna inanıyoruz ve bu konuda da çok iddialıyız. doksan dokuz liraya çift hatlı, Bluetooth'lu, kameralı ve Türk malı bu telefonu kullanınca emin olun onlardan, o diğer telefonlardan vazgeçeceksiniz. sıfır iki yüz on altı iki yüz on bir sıfır bir çift sıfır.
Temiz ekran.
Damacana sulara aylık ne kadar ödüyoruz diye sorduğum zaman herkesin genelde dört kişilik bir ailenin vereceği cevap aynıdır. Ortalama iki yüz liradır. Senede iki bin lirayı geçiyor. Peki eğer aynı metreküpte çeşme suyu kullanabiliyor olsak ne kadar öderiz biliyor musunuz sevgili izleyiciler? Aylık, efendim duyamadım, iki beş lira arası. Bakın yüzde beş yüzden fazla avantası oluyor ama çeşme sularını kullanmakta biraz çekiniyoruz. Adeti sınırlı ama o kadar çok sayı var ki kapanan damacana firması. Hep neden? Sağlıksız koşullarda üretim olduğu için. E, sağlıklı koşullardaki damacana suyun bedeli de aylık bize iki yüz liraya aşağı yukarı geliyor. Şimdi ayda iki yüz lira ödemek mi daha mantıklı? Yoksa çeşme suyunu arıtmış bir şekilde rahatça kullanıp da ayda beş lira altı liraya getirip de yüz yüz elli lira kar etmek mi daha avantajlı? Şimdi şunu söylemek gerekir. Sevgili izleyiciler, yemeğinizi bu su arıtma cihazından yaptıktan sonra o yemeğin lezzetine bir bakın ve gerçekten ne kadar fark ettiğine size şahit olacaksınız. Çoluğunuzu çocuğunuzu da düşünün, kendiniz saatinizi düşünün. Su gerçekten her şeydir ve size çok hesaplı bir su arıtma cihazı gönderiyoruz. Bakın ucuz değil, gerçekten çok ucuza gönderiyoruz ama bir bildiğimiz var. Fabrikadan halka gönderiyoruz. O yüzden bu kadar ucuza gönderiyoruz.
Temiz satış.
sıfır iki yüz on altı iki yüz on bir sıfır bir çift sıfır arayan herkese yedek yakıt deposu, buji anahtarı, orijinal tornavidası, çelik eğesi, otuz lira kargosu, hepsi içinde yüz doksan dokuz liraya babası oğluna yapmaz kampanyası ve yanında pat pat kazanma büyük ödül fırsatı. Palasının uzunluğuyla en kalın testerelere girersiniz, çatır çatır doğrarsınız, kütür kütür doğrarsınız, hiçbir tane odun bırakmazsınız. Çünkü bu testere tam üç beygir gücünde bir testere. Diğer testerelerle kıyaslayın ama karıştırmayın. iki yıl resmi garantisi vardı. Garanti belgesini hemen göstereyim. Herkes görsün, şahit olsun.
Değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi orijinal garanti belgesi, birebir değişim garanti belgesi, yerli firma güvencesiyle tam iki yıl parça, yedek parça ve hizmet garantisiyle. Efendim ben bir ürün testere alayım, Türk malı olsun, çok iyi kessin, kullanımı kolay olsun, hafif olsun, e fiyatı da uygun olsun. Tamam efendim, yedek parça garantisi de olsun, muhatabım da siz olun. Bunu mu istiyorsunuz? Bunu istiyorsunuz. O zaman biz de veriyoruz. Hatta bilmediğiniz ve beklemediğiniz bir sürprizi daha yapıyor. Yanında büyük ödülü kazanma fırsatı sunuyoruz size. sekiz bin lira değerinde pat pat kazanma makinesi fırsatı da sizi bekliyor.
Dürüst alışveriş.
Türkiye'nin en çok ses getiren ayakkabı kampanyasına hepiniz hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugün herkes mutlaka ayakkabı alırken, alışveriş yaparken birçok şeye dikkat ediyordur. Özellikle hanımlar daha çok sorarlar. O dükkandan çık, öbürüne gir, oradan çık, diğerine gir.
Tabii ki.
elli tane de soru sorarlar, satıcıyı da komaya sokarlar. Bu bir gerçek şimdi.
E, kalitelisi olsun istiyoruz.
E, kalitelisini hepimiz istiyoruz. Peki ayakkabı alırken en çok neye dikkat ediyoruz biz?
Temiz ekran, temiz satış, dürüst alışveriş.
Bugün çok daha iyi olacağım, öyle diyebilirim.
Aa, neden acaba?
Evet. İzleyicilerimizle birlikte ilerleyen dakikalarda bir sürprizimiz olacak. O zaman ben daha iyi olacağım.
Hı hı. Peki sağlıktan bahsedeceğim dedin. Sağlıkla ilgili ne anlatacaksın bize?
Şimdi bizim e, insanlığın baş belası ve çağımızın vebası sigara, sigaranın sağlığa getirdiği zararlar, sigaradan kurtulma yöntemleri, sigarayla dost musun, düşman mısın, sigarandan ayrılırken sevdiğinden ayrılır gibi mi ayrılıyorsun yoksa düşmanından kaçar gibi mi kaçıyorsun?
Evet. Hı hı.
Kaçabiliyor musun, ayrılabiliyor musun, o seni bırakabiliyor mu yoksa sen mi bırakamıyorsun?
Evet, genelde sigara kullanıcıları sigarayı bırakma konusunda oldukça başarısız.
Bunları konuşacağız.
Yani ayrılamıyoruz, bırakamıyoruz, kurtulamıyoruz.
Maalesef. Çok doğru.
Hı hı.
Şimdi sigaranın vücudumuza verdiği zararlardan bahsetmeye kalkarsam bu artık herkesin bildiği bir şey olduğu için masal gibi gelecek. Çünkü hep ezberlediğimiz şeyler, klişe şeyler. İşte kanser yapıyor, kalp krizi yapıyor, damarları tıkıyor, bir cinsel gücü azaltıyor, işte beyin kanseri yapıyor, mide kanseri yapıyor arkadaş. Evet, kanser yapıyor. Kan dolaşımını yavaşlatıyor, cildi kırıştırıyor, ağrılı ve sancılı bir ölüm getiriyor.
Evet, maalesef.
Sana zarar verdiği gibi çoluğuna çocuğuna da genlerinden atlayarak böyle hücrelerden gidiyor.
Hı hı.
Sakat ve e, hastalıklı çocukların doğumuna sebebiyet veriyor. Doğru, bunları biliyoruz zaten.
Hı hı. Evet.
Ben bilinen şeylerin dışında bir de doğru bildiğimiz yanlışlar var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Mesela diyor ki kişi senin gibi, ben de öyle başlamıştım. Ben sonradan artırdım.
Hı hı.
Sen günde ne kadar sigara içiyordun son döneme kadar, şu Nikoderm'le tanışana kadar, son birkaç gün öncesine kadar?
Hı hı. Ben ben çok sigara içen birisi değildim. Az sigara içiyordum. Yani bir paketi herhalde iki günde, üç günde falan anca tüketiyordum.
Evet. Şimdi birçoğumuzda şu var.
Ben günde zaten iki tane içiyorum, üç tane içiyorum.
Yani.
Ama sen bunu hep içiyorsun, değil mi?
Evet.
İşte sen bunu hep içtiğin için o vücutta sürekli bir birikim oluyor. Yani az içiyorum diyerek kendimizi kandırıyorsak, az içiyorum diyerek kendimizi çok ciddi anlamda kandırıyoruz bir. Sigara içmeyen insanların yanında sigara içerek onları duman altı denilen e, olayla karşı karşıya getirdiğimizden dolayı sigara içmeyenlerde daha fazla astım rahatsızlığına denk geliniyor.
Evet.
Ve özellikle çocuklarımızda astım rahatsızlığı, bronşit, akciğer yetmezliği, beyin tümörü bu duman altı durumundan kaynaklanıyor. Bunu uzmanlar söylüyor. Ben uzman değilim. Ne duyuyorsam onu açıklıyorum.
Peki ne yapacağız? Yani bugüne kadar sigarayı bırakmak isteyip de bırakabilen çok az kişiyle tanıştım ben.
Çok az kişi.
Çok az kişi.
Evet.
Çünkü sigara tiryakileri maalesef ki sigara bırakmaya ne kadar çalışsak da bir gün iki gün sabrediyoruz ama sonrasında en ufak mesela özellikle sinirlendiğim zaman, üzüldüğüm zaman, herhangi bir şey olduğu zaman hemen sigaraya sarılıyoruz. Nasıl bırakacağız sigarayı?
Şimdi e, sigarayı bırakmak için bugüne kadar türlü türlü yöntemler denemiştir. Birçoğumuz denemişizdir. Sigara bırakamayışımızın ana nedenlerinden birisi beynimizdeki irade ve bağımlılık merkezinin eksik ve zayıf çalışması.
Hı. Hı hı.
Bugün sigara içen insanları Avrupa'da üçüncü sınıf insan muamelesi görüyorlar. Neden biliyor musun? Çünkü bağımlı ve iradesine sahip olamayan insan olduğu için. Sigarayı bırakmak isteyip de bırakamayan ve ben içmeye devam edeceğim diyeni bile sigarayı içerken isteksiz hale getiren bir ürünle tanıştıracağız.
Evet, en önemlisi bu aslında. Yani bize ne kadar etki ettiği bizim istememizle ilgili aslında.
Evet.
Temiz ekran.
Türkiye'nin en çok konuşturan testere kampanyasına hepiniz hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugün toptancıları bile kıskandıracak bir fiyata süper turbo testleri, profesyonel testleri piyasanın yarı fiyatına göndereceğiz. Evet, bizi dört yıldır, yani bu kanal açıldığı günden beri izleyenler çok iyi bilirler. Evet sevgili izleyiciler, konumuz yine kütük odun testere ve bu işin üstadı piri Vedat Çay yanımızda. Bakın şimdi size şahane bir gösteri yapacak. Gösteriyle birlikte ürünün de gücünü kanıtlayacak. Selamun aleyküm Vedat abi.
Hoş geldin Cihan'cığım.
Hoş bulduk Vedat abi. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın, iyi misin?
Vallahi seni görüp de iyi olmak mümkün değil. Yine formundasın, maşallahın var.
Maşallah, çok şükür formundayım.
Süpersin.
Çünkü niye biliyor musun? iki bin on dördün satış şampiyonu olduk. Testere satış şampiyonu ödülü aldım.
Adamsın.
Sen de adamsın ama buyur.
Vedat abi bir şey soracağım. İşler şimdi e, satış ödül aldık diyorsun. Ürünün tabi haliyle gücünü de kanıtlıyorsun bu durumda.
üç beygir gücünde kanıtlıyorum. Artı biraz sonra bir gösteri yapacağım. Ama bunu sakın evde denemeyin siz.
Dört gözle bekliyoruz.
Evde denemeyin. Çünkü niye? Bir tarafınızı sakatlayabilirsiniz.
Allah korusun tabi.
Yani on tane çivi, on iki santimlik çivi canlı canlı keseceğiz.
Çiviyle birlikte kütüğü de doğuracak gibi duruyorsun.
Tabii ki. Tabii.
Oy oy.
Temiz satış,
Birçok işimizi de görüyor. Ya cüzdan yerine, kimlik yerine neredeyse telefon taşıyoruz.
Hı hı. Evet.
Evde kimliğini unutsan belki olur ama telefonunu unutsan olmaz yani.
Evet.
Niye olmaz? Çünkü ajanda niyetine kullanıyorsun, hatırlatma niyetine kullanıyorsun, kayıt olarak kullanıyorsun. İçinde birçok evrak taşıyabiliyorsun.
Hı hı.
Evrakların fotoğrafını çekiyorsun, yine kullanabiliyorsun. Bugün bedava bedava iletişim sağlayabiliyorsun. Bugün nerede var öyle bedava iletişim yani?
Yok maalesef.
Gerçekten bu önemli. Ama bu özellikleri taşıyan telefonlar da dünya para yani. bin liradan bin beş yüz lira aşağı telefonlar da şöyle var. Özellikleri eksik ama yine akıllı telefon.
Hı hı.
Şarjı az gidiyor ama yine akıllı telefon. Sanki bin beş yüz lira olanların şarjı çok mu gidiyor diyeceksin.
Hı hı.
Onların da ekranları biraz büyük oluyor mesela ya da hangi akıllı telefon elini atarsan en az dört yüz beş yüzden başlıyor.
Ya şimdi düşük fiyat. Hı.
Şarjları da bir gün gidiyor mu? Allah için söyle.
Gitmiyor, yok yok. Al ben telefon bak cebimde çıkarayım göstereyim.
Bak ne sonra kullanıyorsun. Bak ben de kullanıyorum. Dünya devi markalardan birisi.
Bak kaç para verdim ona biliyor musun? bin yedi yüz elli lira para.
Aynısını kullanıyoruz. Şey, ha bu şekil yani.
<laughs> bin yedi yüz elli lira para verdim telefonuma.
Doğru.
Günde iki kere üç kere şarj ediyorum.
Günde iki kere üç kere şarj ediyorsun. Sen normal bir kullanıcısın.
Evet.
Adam iş adamı şarjdan çıkartamıyor. Prizden çıkartamıyor telefonunu.
E bana çözüm getir, çözüm.
Çözüm getirdim. Tamam, bugün çözüm getiriyoruz.
<laughs>
Şu an ekranda görmüş olduğunuz telefon dünyadaki ilk tuşlu akıllı telefon. Evet. Şimdi normal, evet, çünkü tuşlu olmayan o dokunmatik ekranlı olan telefonların şarjının az gitmesinin nedenlerinden birisi ekranının dokunmatik olması.
Hem tuşlu hem akıllı. Evet. Ucuz olsun, cebimi yakmasın.
İşte
Bir de bir şey daha söyleyeceğim.
orada tıkanıyor işte bu piyasa.
Dur dur, bir şey daha söyleyeceğim.
Bu piyasa tıkanıyor ama biz tıkanmıyoruz. Kullanımı kolay olsun.
Evet.
iki. Video kayıt fotoğraflar çeksin, selfie'ler çeksin. üç. İnternet olsun. dört. WhatsApp olsun.
Hı.
beş. Şarjı uzun gitsin. Ben bunun üzerine bir de şunu ekliyorum.
Ha.
Televizyon kullanım için internetten harcama yapıp da fatura yazmasın. Televizyon izlemek için, radyo dinlemek için ne kontür ne fatura yazacak.
E nasıl izleyeceğiz telefonu? İnternet olmadığı yerde?
Ne kontür düşecek ne fatura yazacak. Bak ha, ispatlayacağım şimdi.
Ya bırak sen de şimdi. İnternete girmeden televizyon izle. Nasıl izleyeceğim?
Olsun da olsun. Çift hat olsun. Bak ben üzerine artırıyorum şu an. Bir akıllı telefonda olması gerekip de olmayan özellikleri ekliyorum.
Çift hat da olsun. Ee?
Üstüne iki değil tam beş yıl garanti olsun.
Beş yıl.
Evet, hiç kimsenin yapmadığı birebir değişim garantisi de olsun.
Tamam, senin bu saydığın özelliklere sahip bir telefon varsa <laughs> ucuz olmaz.
Yetmedi. Üstüne bir de ucuz olsun. Olacak.
Senin bu saydığın telefon, ben sana söyleyeyim, bin beş yüz liradan aşağı olmaz.
Olmaz.
dürüst alışveriş.
Bağınızda, bahçenizde meyvelerinizi, sebzelerinizi, tüm ekinlerinizi, ağaçlarınızı haşerelerden ve zararlı böceklerden korumak için her sene bir şekilde ilaçlama yaptırmanız gerekiyor. Bunu siz benden daha iyi biliyorsunuz. Her sene zararlı böceklerden ve haşerelerden korumak için mutlaka birilerini çağırıp ilaçlama yaptırdığımızda yaklaşık yüz iki yüz lira kadar, tabi arazisine göre, arsanın büyüklüğüne göre, bağın bahçenin kapladığı alana göre değişen değerlerde iki yüz liraya, üç yüz liraya, beş yüz lira, bin liraya kadar masraflar yapıyoruz. Hayvanlarımızı beslediğimiz kümeslerin, ağılların, ahırların böcekleri, zararlı böceklerden korumak maksadıyla yine ilaçlama yapıyoruz. Piyasa değeri yüz yetmiş dokuz lira olan fıskiyeli tazyikli ilaçlama pompasını size değerini çok çok altında verirken ilk arayan elli şanslı izleyicimi de bakın nasıl bir sürpriz bekliyor. Sıkı durun, telefon numaramızı vereceğiz.
Temiz ekran, temiz satış, dürüst alışveriş.
Birazdan duyacağınız şeylere kesinlikle inanamayacaksınız. Ne kulaklarınıza ne gözlerinize inanacaksınız. Bundan çok eminim. Emin olun bana bile sürpriz yapıldı. Öyle bir kampanya, öyle bir tablet ve öyle büyük sürprizler var ki sıkı durun, sabırla bekleyin. Kanal değişmeyin. Sadece dinleyin. Çok sevineceksiniz ve eğer ki kanal değiştiren varsa çok pişman olacak. Çünkü tekrarı olmayabilir bu kampanyanın. Bugüne kadar çok tablet P C kampanyası görmüş olabilirsiniz. Daha önce defalarca satın almış olabilirsiniz başka yerlerden. Ama bizim size şu an göstereceğimiz tabletin bilenler çok iyi bilirler. Bilenler için söylüyorum. bir gigabayt RAM'i var, sekiz gigabayt hafıza var, yüz yirmi sekiz gigabayta kadar hafıza kartı destekliyor ve yüzde yüz Türk malı ve beş yıl birebir değişim garantili bir üründen bahsediyoruz. Değerli izleyiciler, beş yıl birebir değişim garantisi veren bir firma köklü bir firma demektir. Kuyruğa giriyorsunuz, sabahlara kadar bekliyorsunuz. Ne o? dört yüz doksan dokuz liraya alabilmek için birbirimizi çiğniyoruz. Sıra bize geldiği zaman da bitti kalmadı diyorlar, git diyorlar. Yok ya, var mı öyle bir şey? Biz bu tabuyu yıkmaya geldik değerli izleyiciler. Sadece Vatan Televizyonu izleyicilerine özel. Bu programa özel, tekrarı olmayabilir. Sıkı durun. Şimdi bilenler için anlattım, bilmeyenler için çok kısa üzerinden geçiyorum. Tablette neler yapabilirsiniz? Taksi durakları, nöbetçi eczaneler, hastaneden randevu alma. Öğrenci kardeşlerimizin eğitimlerine ücretsiz katkısı var. Öğretmenler ve Milli Eğitim Bakanlığı bunu destekliyor. Ne diyor? Tablet kullanırsanız diyor eğitimlerinizi efendim daha iyi bir şekilde takip edebilirsiniz. Testler, sınavlar, geçmişteki sorulan bütün sorular. Ev hanımları için yemek tarifleri, çocuk bakımları, yeni evli çiftler için aile planlaması ücretsiz olarak hepsini burada gösteriyor. Çift kamerası var, ücretsiz görüntülü görüşme yapıyorsunuz. Çeyiz setleri nerede, ne ne kadar, en ucuza nerede diye güzel güzel kampanyaları takip edebiliyorsunuz. Bunun yanında, bunun yanında böyle bir tablete şu an piyasada beş yüz liradan aşağı sahip olamazsınız.
Temiz ekran,
Mavi Karadeniz Evimiz kampanyası tüm coşkusuyla aynı heyecanla devam ediyor. Bu kampanyaya ben nasıl başlayacağımı şaşırdım. Çünkü sevgili izleyiciler, bir önceki kampanyada haklı sistemleriniz geldi. Özür dileyerek başlayayım, mahcubiyetle başlıyoruz. Çünkü sipariş verecek şanslı izleyici sayısının azlığından sitem ettiniz haklı olarak. Ama emin olun, emin olun ki bu fiyatları verebilmemiz için böyle kotalar koymak durumunda kalıyoruz.
Temiz satış,
El, benim gibi misafir sevilmez mi ya?
Cihan!
Elimiz boş gelmiyoruz ki. Hep yararlı ürünler, hep yararlı ürünler.
Aa! Değil mi?
Elimizden geldiği kadarıyla. Yani bugün mesela kış ayına girdik. Kapıyı çalmadı, artık resmen kırdı denebilir kış.
Ay sorma evet ya.
Değil mi?
Allah'ım ne olursun dışarıda kalanlara yardım et Rabbim.
Sert soğuklar yaşıyoruz. Amin, amin gerçekten.
Her gün dua ediyorum onlara, yemin ediyorum ya.
Bir de yakacak derdi başladı. Yani yatarken sobaları yanık halde bırakmak durumunda kalabiliyoruz. Çok tehlikeli. Her yıl yıllarca vatandaşımızı, insanımızı kaybediyoruz ne yazık ki.
Evet.
Efendim uykusuzluk Alzheimer hastalığını tetikliyormuş. Bunu da hatırlatıyorum, uzmanlar söylüyor. Özellikle yaşlılarımız için romatizmal ağrı, ağrılarda efendim soğuk daha çok etkilidir. Bütün yataklar elektrikli battaniye olacak. Misafirlerinizi sıcak yataklarla karşılayın.
dürüst alışveriş.
Yoğun ısrarınız ve talebinizin üzerine tekrar geldik buraya. Aslında biten bir kampanya. Ekranı yeni açan izleyiciler için kısa bir hatırlatma yapalım. Biraz önce Zeynep kardeşimiz de sizlere geçtiğimiz hafta yüz kırk dokuz liradan e, sizlere ulaştırdığımız, yani piyasa fiyatının yarı fiyatına ulaştırdığımız Xperia tuşlu akıllı telefonları doksan dokuz liradan, evet doksan dokuz liradan gönderdik. Şimdi sizlerden gelen yoğun talep üzerine çağrı merkezinde bir izdiham yaşanıyor. Diyeceksiniz ki Zeynep'i nereye gönderdiniz diye, çağrı merkezine yardım etmeye gitti. Evet, sizlerin yoğun e, taleplerinden ve siparişlerine yetişebilmek için ben de kampanyayı kısa tutacağım. Sadece sadece iki dakikamız olacak değerli izleyiciler. iki dakikalık bir kampanyamız olacak. Ben de ineceğim. Çağrı merkezinde bütün adreslerinizi, telefonlarınızı alacağız ve adresinize kadar göndereceğiz. Tahminlerimizin çok çok ötesinde siparişler geldi. Siparişler geldi ama gelen siparişlere istinaden biz de ne yapıyoruz? Fiyatımızı yükseltmedik. Yani bugün şu an biz burada buna yüz kırk dokuz lira deme hakkımız var. yüz kırk dokuz lira dersek çok büyük paralar kazanırız. Ama derdimizin o olmadığını bizim izleyicilerimiz çok da iyi anladılar. Neden? Çünkü aynı samimi duygularla yaklaşıyoruz birbirlerimize. Düşünmeyin, sipariş verin. Bak bayram geliyor. Ha, bayram geliyor. Bayramda herkes birbirine güzelce hediyeler alacak. Elbise, elbise, elbise. Her sene elbise aldın. Her sene tülbent aldın, eşarp aldın, kravat aldın. Bu sene bir değişiklik yap ve bu telefonu al babana, amcana, dayına, halana, yengene, teyzene, teyze oğluna, kardeşine, yeğenine, kuzenine. Al bu telefonu ve onu da rahatlat, kendini de mutlu et, onu da mutlu et. doksan dokuz liraya adam ikinci el telefon bile alamaz. Adam bulsa bu fiyata satmaz, çalsa bu fiyata satmaz. Tabiri yerindeyse biraz kaba oldu ama gerçekten bu böyle. doksan dokuz.
bin beş yüz lira verdiğin telefona bir bak. Televizyon izlemek için interneti açmadan izleyebiliyor musun? bin beş yüz lira verdiğin telefona bir sor. beş günden değil bir günden fazla gidiyor mu şarjı acaba? Bu telefonu kaybetsen, çaldırsan, unutsan bir yerde doksan dokuz lira o kadar canın yanar mı? Diğeriyle kıyasladığın zaman bin beş yüz lira aldığın telefona kıyasladığın hiç canın yanmaz.
Temiz ekran, temiz satış, dürüst alışveriş.
Tahminlerimizin çok çok ötesinde bir talep geldi sevgili izleyiciler. Öncelikle çok çok teşekkür ediyoruz. Çağrı merkezi yıkıldı, şu an kilitlendi. O yüzden stok kontrolü de yapıyoruz ve telefon olayını bir müddet askıya alıyoruz şu an sevgili Ramazan abi.
Ne gibi yani? Nasıl oluyor?
Yani e, e, belli bir stok vardı, belli bir kota vardı. O aşıldı. Artık yeni siparişler verildi. E, şansımızı deneyeceğiz inşallah. Bu gece tekrar yapmaya çalışacağız.
Ben sana demedim temi gitme diye.
Haklısın. Abi gittik de işte gitmeden de olmuyor. Böyle izleyicilerimizden hattı düşüremeyenler oldu, kampanyayı kaçıranlar oldu. Olsun sevgili izleyiciler ama şimdi bunu kaçırmayın bari. Bakın tren kaçar, vapur kaçar, her şey kaçabilir ama bunu kaçırmayın bari sevgili izleyiciler.
Önemli olan talebi karşılamak kardeşim. Sen
Evet doğru, biz bunu,
Ya.
ne için buradasın?
bunun için buradayız işte.
Talebi karşılamak için.
Talebi karşılayacağız diyeceksin.
Niye burada kampanya yapıyoruz?
Çünkü izleyicilerimizin avantajlı olsun.
Sevenlerimiz için.
Bedavaya yakın fiyatlara veriyoruz. Kimsenin vermediği fiyatlara en kaliteli ürünleri verdiğimizi iddia ediyoruz. Ama iddiamıza da haklıyız. Çünkü iki yıl resmi garantisiyle tam faturasıyla gönderiyoruz.
Temiz ekran.
Evet.
Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. Bu ayakkabıyı giydikten sonra bugüne kadar ben ayakkabı giymemişim diyeceksiniz. Hayırlı uğurlu
Ne dedik?
Çok doğru.
olsun diyeceğiz. Ter düşman ayağa bakar.
Dost başa.
<laughs> Ayağınıza kadar getiriyoruz.
Aynen.
Bir zahmet ayağınıza da giyin ve giydikten sonra bize çok hak vereceksiniz. Keşke beş çift sipariş verseydik diyeceksiniz. Böyle bir hakları yok ama biz bu hakkı hemen verelim.
Aynen öyle.
Çünkü ağzımızdan çıktı bir kere.
Çok doğru. Bir kişi beş çifte kadar sipariş verebilir. sıfır iki yüz on altı iki yüz on bir sıfır bir çift sıfır.
iki yüz on bir sıfır bir çift sıfır.
Temiz satış.
Telefonunuz eskidiyse yeni telefon almayı düşünüyorsanız, akıllı telefon sahibiyseniz ama telefonunuzun aklından şüphe ediyorsanız, yeni telefon alıp hediye etmek istiyorsanız ya da telefonunuzdan bıktıysanız işte sıkı durun, tam size göre muhteşem kaliteli, kullanımı bir o kadar kolay ve yüzde yüz yerli malı, Türk malı çok iyi bir telefonu, on numara bir telefonu on numara bir fiyata göndereceğiz sizlere değerli izleyiciler. Cap canlı bir kampanya yapacağız. Belki tekrar olmayabilir. Bugüne kadarki telefon kampanyalarına katılmış olabilirsiniz. Ya da kaçırdıysanız çok şanslısınız ama bunu kaçırmayın. Bugüne kadar hangi telefonu kullandıysanız bizden sipariş verdiklerinizin dışında dışarıdan aldığınız telefonlara bir bakın. Bir bakın hangi telefonu kullanıyorsunuz ve sorun kendinize. Şarjı ne kadar gidiyor diye. Sorun kendinize. Lütfen alın telefonunuzu bir bakın. Şarjı ne durumda? En son ne zaman şarj ettiniz? Ve şunu duyar gibi oluyorum. Sanırım bugün şarj ettiniz ve şarjı bitmek üzere. Haklısınız. Bu dert birçok modelde var.
Peki akıllı telefon kullanan izleyicilere sesleniyorum. Bizden sipariş verdiklerinizin dışında akıllı diye sipariş verdiğiniz telefonları da özelliklerini görüyorsunuz, incelediniz, baktınız. Peki hangi özelliğini kullanıyorsunuz?
Dürüst alışveriş.
Bakın özellikle kesmedim sakalımı. Çıtır çıtır bütün sakalları alıyor. Bir dakikada bütün tıraş olabilirsiniz. Evet, bir dakikada bütün yüzünüzdeki sakal ve bıyık tıraşınızı sinek kaydı bir şekilde, sıfır bir şekilde alabiliyorsunuz. Büyük kolaylık. Bu kolaylığa sahip olmak normalde piyasada yüz elli lira. Yani bu cihazın fiyatı piyasada tam yüz elli lira. Hepsi bedava. elli dokuz lira ödeyin. Bir taşla beş kuşu vurun. sıfır iki yüz on altı iki yüz on bir sıfır bir çift sıfır kargo dahil, hepsi elli dokuz liraya.
Temiz ekran, temiz satış, dürüst alışveriş.
Vücudumuzun herhangi bir bölgesine, ister görünen ister görünmeyen, tercih sizin.
Hı hı.
Vücudunuzun herhangi bir bölgesine sevgili izleyiciler yapıştırıyorsunuz. Misal şuraya yapıştırıyorsunuz. Bu on iki saat burada kalıyor.
Hı hı.
Akşam yapıştırdığın sabaha kadar kaldı. Sabah kalktın, aldın, çıkardın, attın, yenisini yapıştırdın.
Yenisini.
Ne işe yarıyor? Vücudumuzdaki sinir sistemine uyarılar göndererek beynimizdeki bağımlılık merkezine sürekli emir gönderiyor. Diyor ki bağımlı değilsin, bağımlı değilsin, bağımlı değilsin diye beynimizdeki uyarıyor sürekli.
Evet. Uyarıyor.
İddia ediyorum, yakın bakalım yakabiliyor musunuz? Ha diyeceksin ki o zaman her bir sigara yakacağımız zaman bundan mı atacaksın? Olay şu. Bir pastil atıyorsun, sigara yakamıyorsun. İkinci sigarayı isteme süren normalinden iki buçuk kat daha ileri gidiyor.
Hı.
Temiz ekran.
Değerli izleyiciler, hepiniz hoş geldiniz. Şu an canlı yayındayız. Sizlere canlı canlı mükemmel bir projeden bahsedeceğim. Çok güzel bir projeye hepiniz imza atacaksınız inşallah. Bugün şu an bu standta, bu tezgahta, maşallah perşembe pazarı gibi diyorsunuz içinizden, haklısınız. Bilirsiniz ben bu konuda çok fazla araştırma yaparım. Uzun lafın kısası. yedi yüz elli metreyi aydınlatan bir fenerden bahsediyorum. bir kilometreyi yaklaştıran bir dürbünden bahsediyorum. Ve bir kerelik şarjıyla on defa sıfır tıraş alan, sıfır tıraş yapan bir şarjlı tıraş makinesinden bahsediyorum. Yağmurda, karda, çamurda, tipide, ayazda o tarlanıza, bağınızın, bahçenizin, ağacınızın, odununuzun ne halde olduğunu görmek için o kadar yağmurda, çamurda o tarlanın sonuna kadar gitmenize gerek kalmadan dürbünden yararlanarak görebileceksiniz. Çoluğunuz çocuğunuz gece karanlıkta Allah korusun bir kayboluveri bir şey olur. Bundan izleyebileceksiniz, kolayca bulabileceksiniz.
Temiz satış,
Android tabletle neler yapılamaz ki? Bugün hastaneden randevu alırken dahi Android tablet kullanılıyor.
Hı hı. Evet.
Emniyetten randevu alırken ki randevusuz gidilemiyor artık. Randevu almak için Android tableti kullanıyorsunuz ve çok kısa sürede randevuyu alabiliyorsunuz.
Evet.
Bugün nöbetçi eczaneleri bulmak için, dikiş nakış kursları eğitimleri almak için, bugün öğrenciler geçmişteki tüm testlerin, sınavların sorularına ulaşmak için Android tableti kullanıyor.
Hı hı. Aynen öyle. Hı.
Kaçırdığınız diziler, kaçırmak yok artık.
Evet.
Kaçırdığınız bütün futbol karşılaşma artık kaçırmak yok. Yedek parça ve aksesuarlarını birlikte veriyoruz.
Kamerası da var.
Hepsini bedava.
Fotoğraf, video da çekebileceksiniz.
Üstelik selfie yapın, melfi yapın, bütün bakın filmleri, çizgi filmleri, klipleri, belgeselleri, dizileri, futbol karşılaşmaları, eğitim amacıyla olsun, eğlence amacıyla olsun.
<laughs> Böyle
Bugün oyun diye bildiğimiz birçok şeyin aslında e, sağlık, akıl sağlığıyla alakalı olduğunu uzmanların kendisi söylüyor.
Hı hı. Evet.
Bir de internet kafeye gittiği zaman internet kafede sadece çocuk ders çalışmayabiliyor ama tablet elinde olduğu zaman siz onun başına durursunuz tabii kontrollü bir şekilde.
Buluyorsun. Evet. Gözetiminiz altında ödevlerini, derslerini yapar, interneti kullanır.
Dürüst alışveriş.
Görüntü çok net bir şekilde gözüküyor. Kamerası var, radyosu var, M P üç müzik çalar, şarjı da uzun gidiyor, yeter. Yeter, başka özelliğe gerek yok. Bundan sonrası kafa karıştırır. Bu özellikle bir telefonun fiyatı da şu an piyasada iki yüz doksan dokuz lira. İkinci el dahi bu fiyata bulamazsınız. Biz size hem çift hatlı hem sıfır bluetooth'lu, kameralı, radyolu yeter dediğimiz zaman işte yeter özelliklerde, bize yeten özelliklerde, bir telefonda olması gereken temel özelliklerde ihtiyacınıza uygun, çok ince, çok zarif, hafif, taşıması kolay.
Temiz ekran, temiz satış, dürüst alışveriş.
on dakika içerisinde ağrıların giderildiğini tekrar bizlere söylediler. Ne mutlu ki biz de göğsümüzü gere gere cesaretimizle, yine gururumuzla ve aynı şekilde aynı rahatlıkla ürünümüzü sizlere sunmaya devam ediyoruz. Piyasada şu an medikal shoplarda üç yüz otuz dokuz lira satışı olan bu ağrı giderici bel kuşağını sizlere yarı fiyatından daha düşük fiyata vereceğiz.
Temiz ekran, temiz satış, dürüst alışveriş.
Ve sadece testereyi göndermiyoruz sevgili izleyiciler. Bugün testereyi sipariş veren bütün izleyicilerimize yanında on beş lira değerinde orijinal iş eldivenini, yanında yirmi lira değerinde buji anahtarını, on lira değerinde tornavidasını, yirmi lira değerinde çelik eğesini, on beş lira değerinde filtreli maskesini, yirmi lira değerinde yedek yakıt deposu ve otuz beş lira değerinde budama makasını da birlikte hediye ediyoruz sevgili izleyiciler. Evet, vatandaş haklı, soruyor, ürünün garantisi var mı diyor. Biz de diyoruz ki her yerde iki yılsa bizde tam beş yıl garanti var. Üstelik sadece parça garantisi değil, birebir değişim garantisi var sevgili izleyiciler.